Geldik günün en heyecanlı anına. Jürilerimizden en düşük puanı alarak bugünün sonuncusu olan takım on puanla bugünü sonuncu olarak tamamlayan takım Burcu, Aslı, Rana.
Yarına kendine toparlarlar inşallah. Yarın haftanın ortası.
Haftanın ortası yarın.
Finale iki gün kaldı. Final günü.
Evet. Ne düşünüyorsunuz?
Yavaş yavaş yükseliyorlar.
Ne söyleyeceksiniz?
Bana değişik bir şey çıkartın yarın.
Çok yavaş ama yükseliyoruz ama değil mi? Yavaş da olsa. Çok minik adımlar.
Çıkmazsa vallahi hiç puan vermeyeceğim.
Hiçbirine.
Yavaş yavaş yükseliyoruz diye bir şey yok. Artık finale ağır ama emin adımlarla ilerliyoruz.
Hakikaten çarşamba deyince dikkat edin final birdenbire gelmiş oluyor.
Aynen öyle.
Vallahi çok enteresan.
Ve bugün on beş puan alarak günün birincisi olan takım bugünün birincisi
Kuaförüm sensin.
Bugün on beş puan alarak günün birincisi olan takım on beş puanla bugünün birincisi Tayfun, Serap, Şule.
Aman on beş puan da çok iyi bir puan.
on yedi on sekizlerle sonuncu oluyorduk. on beşte birinci olmak çok ilginç geliyor bana.
Enteresan işte.
Çok ilginç geliyor bana. Mutsuzum. Ee, ya o manada
Yani kötü
Demek ki bir sorun var.
Var.
Durum var.
Var.
Ama genel olarak bugün bütün takımlarda bir düşüş var demek ki.
Tabii tabii yani genel, evet, evet, Evet.
Ne hissediyorsunuz peki?
Şule söylesin.
Yani çok da sevinemedik aslında.
Şule mutlu.
Çünkü buraya çok e, böyle pozitif <laughs> düşünerek geliyoruz. Beğenileceğimizi düşünerek geliyoruz. Sonra öyle olmuyor. Üzülüyorum evet. <laughs> Ama yapacak bir şey yok.
E çünkü ne diyorum size?
Kendimizi geliştirmemiz lazım.
Wow yapmıyorsunuz.
Evet.
Şaşırtın.
Kıyafet konusunda da mı öyle?
Evet, şaşırtın.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Telafi edeceğiniz vaktiniz varken bence hocalarınızı dikkatli dinleyin.
Yani ben yarından kendimi.
Ve bir puan farkla bugünün ikincisi olan takım, yani on dört puanla bugünün ikincisi Eylem, Meltem, Esra.
Teşekkür ederiz.
Kötü değil.
on iki puanla da bugünü üçüncü olarak tamamlayan takım Taner, Aslı, Büşra.
İnşallah yarın birinciyiz.
Geldi sıra jüri üyelerimizin gizli puanlarına.
Adnan Bey, Burcu, Aslı, Rana için kullandığınız gizli puan nedir acaba? İki. Taner, Aslı ve Büşra için Işıl'ın kullandığı gizli puan üç. Eylem, Meltem, Esra için Fatih'in kullandığı gizli puan iki buçuktan üç. Tayfun, Serap, Şule için Seçkin'in kullandığı gizli puan da üç.
Yarın şaşırtacağız, göreceksiniz. Evet, yapacağım.
Yarın herkesin sizden beklentisi var. Yarının konseptini açıklıyorum. İncili saçlar, mor lila ışıltılı farlar ve beyaz şıklığı.
Oo, çok iyi olacak.
Unutmayın, akla ilk geleni değil, farklı olanı bekliyoruz yarından itibaren sizden. Anlaştık mı?
Anlaştık.
E o zaman haydi dağılıyoruz. Yarın biz yine buradayız. Sizi de bekliyoruz. Hoşça kalın.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin, kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.